Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Bugünkü modelim zarif çıtı pıtı bir model hanımlar. Rengarenk iplerimi kullanarak güzel bir model yapmaya çalışacağım. Bugün sadece yazmamın zemin renginden somon rengini verebiliyorum. dört yüz on beş numara. İplerim polyester altın başak. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Modelimin biraz ön hazırlığını, birinci sırasını hazırladım hanımlar. Buraya bir tane zürafa yapıyorum. Ara yoluna yaptığım zürafalardan bir tık büyük yapıyorum. Zürafanın içerisinden ipimi geriye alıyorum. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisinden ipimi yukarıya alıyorum. Zürafanın içerisine ipimi indiriyorum. İpimi yukarıya alıyorum. İpin ara boşluğundan zürafanın içerisine ipimi indiriyorum. Boşluğun içerisine batarak ipimi yukarıya alıyorum. Çekerken sağa doğru çekiyorum. Buradaki yaprağım düzgün olsun diye zürafanın içerisine ipimi düzgün bir şekilde indiriyorum. Öncelikle buradan ayarlayıp buradan emin olduğum zaman parmağımla bastırıp sıkı bir düğüm atıyorum. Yaprağım ütülü gibi. Bir de bu şekilde göstereyim. Zürafanın içerisine batarak orta büyüklükte bir tane pırpır yapıyorum.
Zürafanın içerisine batarak bir tane de sık iğne yapıyorum. Sık iğneyi yaparken iğnemi ipimi iki defa doladım. Buranın yapma sebebim buraya sık iğne. Çiçeğim yönü yukarıya doğru bakıyor hanımlar. Çiçeğimi yaparken de gösteririm sizlere inşallah. Şimdi ara yoluna boş zürafalar yapıyorum. iki, üç, dört, beşinci zürafa, beş, altı, yedi, ara yoluna yedi tane zürafa yapıyorum. Bir tane de buradaki yaprağım için hazırlıyorum. Sekizinci zürafamı bir tık büyük yapıyorum. İçerisine yaprak hazırlıyorum. Zürafanın içerisinden ipimi geriye aldım. İçerisine batarak buraya üç düğümden oluşan bir tane yaprak hazırlıyorum. İkinci düğümü hazırlıyorum. Üçüncü düğümü hazırlıyorum. Yaprağımı tamamlamış oluyorum. Zürafanın içerisine batarak orta büyüklükte bir tane de pırpır yapıyorum. Zürafanın içerisine batarak ipimi iğneme iki defa doladım. Bir tane de sık iğne yapıyorum. Ara yoluna yedi tane zürafa yapıyorum.
Sizlerin zürafaları büyükse hanımlar ara yolunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Benim zürafalarım çok sıkı olduğu için yedi tane zürafa bırakıyorum. iki, dört, beş, altıncı zürafa, altı, yedi. Bir tane de yaprağım için hazırlıyorum. Yaprak için hazırlananı normal zürafalardan birazcık büyük yapıyorum. Ben böyle çiçeklerini yaparken görüşelim. Birinci sırayı bu şekil tamamladım hanımlar. Çiçeğimizi yapmaya başlayalım hanımlar. Yaprağın yanındaki pırpıra ipimi sabitliyorum. İpimi düğümümün arasına gizledim. Hiç belli bile olmuyor. Pırpırın boşluğundan batarak buraya pırpır yapıyorum. bir, iki, üç. Pırpırlarımızı fazla büyük yapmayalım. Orta büyüklükte hazırlıyorum. üç. Buraya üç tane pırpır yaptım. Baştaki pırpıra ipimi alıyorum. İpimi pırpırların üzerine gelecek şekilde karşıya geçiriyorum. Pırpırın boşluğundan batarak buraya bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırın boşluğundan batarak ipimi yukarıya çıkarıyorum.
Pırpırın boşluğuna batarak ipimi indiriyorum. Buraya bir tane sinek kanadı hazırladım. Diğer pırpıra geçiş yapıyorum. Geçiş yaparken ara yoluna bir tane çok küçük bir sık iğne yapıyorum. Aynı yere batarak sinek kanadı yapıyorum. İkinci sinek kanadını hazırlıyorum. Bir sonraki pırpıra geçiş yapıyorum. Ara yoluna bir tane sık iğne yaptım. Pırpırın boşluğuna batarak sonra da bir tane sık iğne yapıyorum. Pardon, sinek kanadı yapıyorum hanımlar. Sık iğneyi arasına yapmıştım, yanlış olmasın. Pırpırın içerisine batarak ipimi yukarıya çıkarıyorum. Tekrardan pırpıra batarak sinek kanadını hazırlıyorum. Bugünkü çiçeğim bu şekil. Bir tane de diğer farklı renkle hazırlayayım. İkinci çiçeğimi hazırlarken ikinci yaprağın içerisindeki pırpıra batıyorum. Yaprağın yanındaki pırpırın içerisine. Buraya batarak ipimi sabitliyorum. İpimi düğümün arasına gizledim. Her zaman göstermiyorum. Zaman zaman sıkça göstermeye çalışıyorum. Bu püf noktasını hanımlar. Pırpır yapıyorum. Pırpırlarım oldukça küçük, orta büyüklükte. İkinci pırpırı yapıyorum. Üçüncü pırpırı yapıyorum.
Pırpırımı hazırladım. Baştaki pırpıra ipimi alıyorum. Pırpırların üzerini kapatacak şekilde ipimi karşıya aldım. Pırpırın boşluğundan batarak buraya bir tane sinek kanadı yapıyorum. İkinci pırpıra batarken buraya bir tane sık iğne yapıyorum arasına. Sinek kanatlarının arasına bir tane sık iğne yaptım. Pırpırın boşluğundan batarak ikinci sinek kanadını yapıyorum. Üçüncü pırpıra batıyorum. Pırpıra geçiş yaparken araya bir tane sık iğne yapıyorum. Üçüncü sinek kanadını hazırlıyorum. İpimi arka yöne doğru çekiyorum. Kestiğim zaman düğüm görüntüsü ön yüzünde gözükmesin hanımlar. Bu modelimin ütüsüz hali arkadaşlar bu şekil. Ben diğerlerini de hazırlayayım. Son haliyle fiyat bilgisiyle görüşelim hanımlar.
Modelimi tamamladım. Döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Bir de ütülendiği zaman kalıp gibi durur hanımlar. Bu ütüsüz hali modelimin. Size anlatmak istediğim buydu. Pırpırın yanına sık iğne yapma nedenim çiçeklerim yönü yukarıya doğru bakmasıydı hanımlar. Sık iğne yapmazsanız bu şekil durmaz. Tercih sizin, istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Modelim çok çok güzel oldu. Çok severek, beğenerek yaptığım bir model hanımlar. Çıtı pıtı zarif bir model. Modelimin bir de arka yüzünden göstereyim. Soldan sağa gelenler için. Böyle cıvıl cıvıl çiçekleri olan bir model. Bir de yazmamın üzerinde tutayım hanımlar. Bu modelin fiyat bilgisine gelecek olursam, böyle bir modeli ben yapıyor olsaydım altı yüz altı yüz elli T L'lerde başlardım. Malzemesi karşı tarafa ait. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.